diyelim cezada olduğu için tribünde. İşte ilk düdük. Süper kupa, süper derbi başladı. İki takıma da başarılar. Bekir. Mehmet Topuz ileri çıkmıştı. Hakan karşıladı. Şimdi Christian Baroni uzaklardan vurdu yandan dışarı. Girdaria seken top. Pierre Webo topu kazandı. Şimdi Musa Sol. Musa Sol önüne aldı. Baroni'ye geçiremedi topu. Faul beklentisi var Fenerbahçe ileride in dedi Bülent Yıldırım. Karşı atak Galatasaray için ama Bekir araya girdi. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruşu. İkinci hamle. Gol pozisyonu Drogba. Kaleci Mert. Ali. Hasan Ali'ye. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa Sol'dan olmadı. Musa Sol zoru başardı. Baranıyor. doğru önünde bir boşluk. Ebu e geldi. Ebu eden Melo'ya. Melo şut atacak. Vurdu dışarı. Bence Baranıyor çarptığı bir geldi bana ama. O da kaleci dedi galiba itiraz ediyor. İşte Melo kaleyi gördü önüne açıktı. Alibeze çarpmış. E, bunu da çarpmış. Mert'e de, de çarpmış ama Bülent Yıldırım görmemiş. Evet. İki Galatasaraylı peşinde şimdi Emre. Aynı anda Bülent Yıldırım hiç uzatmadan 45 dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. İlk yarıda organizatörü biliyorsun. E, Baronu ile e, Emre nöbetleşerek ona baskı yapınca Celtic'e çok fazla etkili olmadı diye düşünüyorum. İlk yarıda kontrollü oyundan dolayı çok e, net pozisyonlar fazla izlemedik. Yani çok e, keyifli bir maç gidiyor mücadele ama çok net pozisyonlarla buluş. Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı. Uzaklardan bir vuruş Mert! Rezli <laughs> Snyder füzeyi çıkarttı. Mert o füzeyi karşıladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor Gökhan'dan. Gökhan Zan görev bölgesine dönüyor. İşte Snyder'ın füzesi ve Mert Günoğ'un müthiş kurtarışı. İki güzel hareket arka arkaya. Bu da Gökhan kafa vuruşu. Bu Birbirleri konuşmuyorlar gibi. Bu pozisyonda... Bu pozisyonda da Drogba topun bir adım gerisinde kaldı. Kanatlardan kaleye paralel kesilen ortalar tehlike yaratmaya başladı Fenerbahçe Kalesi'nde. Şimdi Vezli Snyder onu vuruşu yandan dışarı. Doğru. Selçuk şut atacak. Selçuk üstten dışarı. ondan ama kaleyi tutturamadı. Emre Belözoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale sarı kart. Alves'i e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. İkinci sarı ve kırmızı Bruno Alves. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor oyun alanında. 63. dakika. Başkanlar bakan iki bakan ve futbol federasyonu başkanı Yıldırım Demirören de orada pozisyonu takip ederken işte Alves'in gördüğü ilk sarı kart görüntüye geldi. Burada da orta sahaya kadar çıktı ve Emre'nin kaptırdığı topun sonrasında bu müdahaleyle ikinci sarı kartı dolayısıyla kırmızı kartı gördü Bruno Alves. Timing hatası. İşte bak Gülcan demin konuştuk seninle. O hareketi yapmasa... Yapmasa tabii. tabii. Hiç yani. gerek yok. İki kartta doğru. İki sarıda doğru sarı. Peki burada Emre'nin de üçüncü kişinin arasına girip topu sürüklerken... Evet. Hamitten Amrabat. kayıt karşısında. Orta. Bir kafa vuruşu. Droppa'dan Mert'in üzerine. Bir boşluk var. Selçuk vurdu uzaktan. Dışarı gidiyor top. Out. Selçuk, Erman. Erman vurdu. Top dışarı gidiyor. tekrar tekrar geldi görüntüye. Mert topun gerisinde. Bülent Yıldırım saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşılaşmanın uzatmalara gittiğini işaret etti. 90 dakika 0-0 sona eriyor. Süper Kupa'da denge bozulmadı. Az sonra Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol. arttırmıştı Galatasaray sağlı sollu ataklarla. Didier Drogba 99. dakikada sahneye çıktı işte bu pozisyonda kat geçin önünde kafayı vurdu ve Mert'i e bu kez mağlup etmeyi başardı. Yere için, yere vurduğu için gol oldu. Amramat'ın Erman'ın Schneider'i yapamadığı ortayı Hakan, Hakan altı altı yaptı. Evet. İşte golü böyle karşılamış Galatasaray Gedek kulübesi. Antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şaş